Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca puanımı güzel kullanmak istiyorum, hata yapmak istemiyorum, bir bilene ihtiyacım var diyorsanız ücretli danışmanlık için WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, kamu kurumları personel alım ilanlarını yayımlamaya devam ediyor. Sıradaki ilanımız Giresun İli Eynesil Belediye Başkanlığı Kamu Personel Alım İlanı, kadrolu memur alınacak arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi ve 2024 KPSS puanı esas alınacak. Bakalım hangi alanlarda alımlar var ve başvuru şartları neler, tek tek kontrol edelim. Birinci alanımız veri hazırlama kontrol işletmeni. Kadro derecesi 9, bir kişi alınacak. Herhangi bir lisans programından mezun olması, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmeni sertifikasına sahip olması veya mezun olduğu okulda bilgisayar dersi gördüğünü belgelendirmesi, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olması, kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. 2024 lisans KPSS en az 55 puan almış olması gerekiyor arkadaşlar. İkinci alanımız mimar, kadro derecesi 8, bir kişi alınacak. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin mimarlık programından mezun olması, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olması, kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. Lisans KPSS en az 55 puan almış olması gerekiyor. Üçüncü alanımız mühendis, kadro derecesi 8, bir kişi alınacak. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin inşaat mühendisliği programından mezun, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip, kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. Lisans KPSS en az 70 puan almış olması şartı var. Peki başvuru genel şartları neler bir bakalım. Türk vatandaşı olması, kamu haklarından mahrum olmaması, adli sicil kaydının temiz olması, erkek adaylar için askerlikle ilişiğinin bulunmaması, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel engelinin bulunmaması gerekiyor. Başvuru özel şartları nelermiş? B sınıfı sürücü belgesi isteniliyor. 2024 KPSS puan türünde puanı olması lazım. Veri hazırlama kontrol işletmenliği içinde bilgisayar sertifikası şartı var arkadaşlar. Ayrıca daha önce çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarından disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmış olmaması gerekiyor. Burada başvuru esnasında istenilen belgeler verilmiş. Nüfus cüzdanı isteniliyor, diploma isteniliyor, yabancı okul mezunları için denklik belgesi, KPSS sonuç belgesi, veri hazırlama kontrol işletmeni için bilgisayar sertifikası, son 6 ay içerisinde çekilmiş 3 adet vesikalık fotoğraf Hangi kadroya başvuracağına dair dilekçede belirtilmesi gerekiyor. Peki başvurular ne zaman başlıyormuş? Başvurular 15 Nisan 17 Nisan tarihleri arasında Gümüşçay Mahallesi, Kamil Nalbant Caddesi, numara 33 Taksim 2 Eynesil Giresun adresindeki Eynesil Belediye Başkanlığı İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü birimine şahsen veya iadeli taahhütlü posta yoluyla müracaat yapılabilecektir. Ayrıca elektronik ortamda başvuru yapmak isteyen arkadaşlar eynesilbel@hotmail.com mail adresine yukarıda saymış olduğum belgeleri yükleyerek e-posta yoluyla da başvuru yapabilirler. Evet, şartlara uygun arkadaşlar 15 Nisan tarihini not edebilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum.